Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün konumuz Rise Online'ın yarın gelecek olan, yani tam olarak ayın 23'ünde gelecek olan 85 level cap. Ve bu cap tabii ki hepimizi ilgilendiriyor, lakin bir de beni ilgilendiren ve benim gibi birçok oyuncuyu ilgilendiren şey şu ki bizim rogue'lerimize, asaslarımıza gelecek olan skill'ler. Nacizane bu skill'lerin videoları şu anda Rise Online'ın resmi YouTube kanalında paylaşıldı. Dilerseniz bugün küçük bir sohbet edeceğiz kardeşlerim. Bu videoyu açacağım. Şöyle bir inceleyeceğiz. Bakacağız neymiş ne değilmiş ve bunu yorumlarda kısmetse sizlerle beraber tartışmayı dilerim. Bununla beraber bu güzel manzaradan şimdi hep birlikte şöyle bir Rise Online'ın YouTube sayfasına hali hazırda bunu tutuyorum ve skill'lerin tamamını izleyeceğiz. Ufak tefek yorumlarda bulunacağız. Artı, artı, eksi, eksi. Yani neyse o. Onu yapmaya çalışacağız ve bu arada yani X kasmak zor olacak diye tahmin ediyorum ben. Çünkü şu manada X kasmak zaten zor ama slotlar çok dolu. Zaten 7/24 oyunda kardeşlerim, Hattar'da özellikle slotlar ağzına kadar tıka basa dolu ve yarın bizim için büyük gün, 85 kapı heyecanla bekledik bekledik geldi. Dilerseniz şimdi bizi ilgilendiren kısım nedir? Bir Asas oyuncusu olarak tabii ki Asas'ın skill'lerini hep birlikte bir izleyelim. Bakalım nedir ne değildir. Öncesinde ben tabii ki izledim ama sizlerle beraber de bir izleyelim bakalım. Bu arada birçoğunuz muhakkak izlemişsinizdir kardeşlerim. Lakin bu bir dakikalık videoyu beraber bir izleyelim. Dediğim gibi yorumlarda şöyle bir sohbetini çevirelim. Şöyle olsaydı böyle olsaydı diye bir sohbetini yorumlarda yapabiliriz. Videomuzu başlattım. Bakalım bizleri ne bekliyor. Evet, şimdi ilk skill kardeşlerim. Kritik vuruş şansını 10 saniye boyunca artırır. Diğer kritik şans bonuslarıyla birlikte çalışmaz. Yaratıklar üzerinde çalışmaz. Şimdi bu bildiğimiz kritik. 10 saniye boyunca bütün skill'lerimize belli bir oranda şans ile kritik vurma ihtimali veriyor. Bu Asas'ın zaten bizim beklediğimiz gerçekten de en önemli skill'i. Çünkü şu an 75 kapta ben PK'ya çıkıyorum. Bazen güçlü çarlarla biliyorsunuz, izliyorsunuz. Muaviyeleri hazırlıyorum sizlere. Güçlü çarlarla çıkıyorum ama mesela kritiğim yok. 75 kapız. Defans HP tabii ki metadan dolayı düşük kalabiliyor. Takılar da güzel oysa ki. Ama 2 vs 1, 3 vs 1 çar atamıyor. Şimdi kritikle sanırım ve 85 ile beraber artık can artacak, defans artacak, atak artacak. Tabii ki herkes de böyle olacak ama ne olacak? Asas olarak ben suikastimi daha rahat yapabileceğim diye düşünüyorum. Çünkü kritiğim var, bu cepte bir. Çar daha dayanıklı olacak. 2 vs 1'ler, 3 vs 1'ler izleyebileceğiz muhtemelen ve daha keyifli ve çok daha heyecan verici bir evreye, atmosfere yarın ayın 23'ünde kavuşmuş olacağız diye düşünüyorum. Şimdi bu zaten cepte. Bu beklediğimiz bir skill'di. Devam edelim.
Evet, biz de burada tam olarak kritiğin patladığında soldaki karakter kritiği atan karakter karşıdakini düşürüyor. Kritiğin efektini falan gösteriyor. Etrafında bir şeyler dönüyor. Kafasında bir sembol oluşmuş. Tamam. İkinci skillimize geldik. Düşmana %250 değerinde bir saldırı gerçekleştirir. Düşmana uygulanan hasarın %50'si kadar sağlık puanını yeniler ve 2 saniyeliğine görünmez olur. Şimdi bu skill'i kardeşlerim kıyaslamaya girmeyeceğim lakin benzetmesini yapmamız lazım. Knight Online'ı hepimiz oynadık. Oynadık, belki hala oynuyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Oradaki 75 skillini bilirsiniz. Vurduğunuz zaman bir 2-3 saniyeliğine görünmez olurduk ve kaçmak için güzel alternatif bir skill. Burada ekstradan hoşuma giden şey aslında şu. Bu arada böyle bir skill de bekliyorduk, beklemiyor değildik. Çünkü Asas'a yakışan, Asas'ın mobilitesini arttıran bence çok önemli bir skill 75. Burada hoşumuza giden şey hasarın %50'si kadarının sağlık puanı olarak karaktere yenilemesi. Bu bence çok güzel, yani ofansif hareketler yapabileceğiz. Devam edelim. Üçüncü skillimiz, evet, Skat. Düşmana %250 değerinde bir saldırı gerçekleştirir. Rakibin şarj olan yeteneklerini sıfırlar diyor. Bu rakibin şarj olan yeteneklerini sıfırlar. Ben bu şarj muhabbetini bilmiyorum. Hangi skill'lerden bahsediliyor? Devam ediyorum. Evet, skill'lerin efektleri standart. Onunla ilgili de yine küçük bir ekleme ben şahsım adına yapmak isterim. Şimdi kardeşlerim, skill'ler genelde şöyle elimle de göstereyim. Hep şöyle kamera hareket ediyor ama hep şöyle bir vuruş var. Neden var? Niçin var? Biraz daha farklı bir şey, böyle değişik bir vuruş efekti hani olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Mesela bu skill okey, böyle yapmışlar. Devam edeceğim. Efektini gösteriyor bize. Konfuz, düşmanın kafasını karıştırır ve 2 saniye boyunca doğru yetenek uygulamasını engeller. Bu da güzel bir skill olacak diye düşünüyorum. Bu da beklemediğimiz aslında şaşırtıcı bir skill. Lakin bunun bir hasarı var mı? Onu merak ediyorum. Galiba hasarı olmayan bir skill burada belirtilmemiş. Şimdi efektini, videosunu bir izleyelim.
Evet. Tam olarak şurayı bir geri alalım bakalım tekrar. <clears throat> Skill barı görüyorsunuz. Bence şöyle olacak. Biz bu skill'i kullandığımız zaman rakip skill atmaya devam edebilecek bence. Skill'ler bloklanmayacak. Ama dediğim gibi orada açıklamada da söylüyor. Kafa karıştırma diyor. Yani skill'lerin üzerini kapatıyor. Görselde gördüğümüz gibi skill barını adam göremediği için belki hata yapabilir. Zor. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, zor hata yaparım. Çünkü zaten skill'ler full ezberimde. O yüzden çok da etkili olacağını sanmıyorum ben bu skill'in. Lakin bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. 85'e ulaşır ulaşmaz bütün skill'leri zaten göreceğiz. Evet, videomuz bu kadardı. Kardeşlerim, burada stopumuzu verdik. Genel olarak Asas'a gelen olan skill'ler bunlar. Benim nacizane yorumlarım bunlar. Sizlerin de nacizane yorumları varsa kesinlikle alta hemen yorumları bekliyorum. Oradan sohbet edebiliriz, tartışabiliriz. Evet, böylece yarın olsun hayır olsun diyorum kardeşlerim. Ayın 23'ünde yarın dev güncellememiz artık aktif olacak. Ve son bir dipnot geçeyim. Bu arada takı upgrade'ini de bekliyorum. Ya kısmet ne zamana takı upgrade de gelirse o da çarlar için, güçlenmemiz için oyundaki keyif anlamında ve metanın değişimi anlamında güzel bir etkisi olacak. Son sözlerim bunlardı kardeşlerim. Son sözlerimin sonuna Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.